Hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Çünkü bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Roblox ama Five Nights at Freddy's 2 Reimagined oynayacağız. Oyunun tam ismi bu bu arada. Zaten sol üstte de gördüğünüz gibi yazıyor. Beyler, hiç uzatmadan oyuna geçeceğim. Bu arada şuradan seçenekler, yani ayarlar dediğimizde burada Foxy var. Freddy'ye yakınlaşıyoruz. Onun dışında Chica var. Manyak manyak bir şeyler yapıyor. Oyna dediğimizde de burada Old Bonnie'ye rastlıyoruz. Yani yakınlaştırıyor daha doğrusu. Rastlamıyoruz. Şimdi yeni oyun diyelim, bir başlayalım. Hadi bakalım. Bismillah. Pazartesi. Gir abi. Evet, yine Phone Guy arıyor. Ama nedense ekran yüklenmedi abi.
This is Ryan. I know I'm probably the last person I want you to know that I didn't mean to throw all this on your shoulders.
Ha. Ha.
There were just a few things that came up, and I just didn't have the time for the night shift anymore.
Hmm.
Anyway, the pity party won't get you through your first night. Henry wanted me to give you a quick rundown on how everything works, so get ready.
Flash'ımız var.
For starters, you can access the surveillance cameras on the monitor in front of you. Go ahead and pull them up.
Fotoğraf makinesine girmek için monitöre dokun.
Great. Here, you'll be able to monitor the entrances and the animatronic characters. Some of these cameras are pretty dark, so I ended up messing with that old flashlight system the previous owner had in the diner. I jerry-rigged it to the camera.
Abi bu niye böyle?
There should be a button on the bottom right of the screen.
Çok gerildi. Yani gerdi şu an beni.
Why don't you give it a press?
Bayağı gerildim abi. Evet, flash çevresini etkinleştirmek için sağ alt taraftaki düğmeye dokun. Abi.
Can't tell you how many times it saved my life. I mean, job. Saved my job. Oh, <laughs> well, anyway, you should also know about the power saving procedure that the building undergoes during morning hours.
Sigma jump mı? Ha.
You'll notice lights flickering, electrical noises, and even sometimes short outages. Don't get nervous when this stuff happens.
Tamam.
It's all normal. The building will allocate more power automatically, so your lights will be back on in a couple of seconds.
Tamam.
Sometimes certain cameras will go dark and you'll have to reactivate them manually. There's a fuse box right behind where you're sitting. Pop it open.
Sigorta kutusuna girmek için sol alttaki sigorta kutusu düğmesine dokun. Tamam.
When you open it up, you'll see the tape I put on each switch to indicate which camera it controls.
Tamam.
Use them to reactivate any camera that goes dark here.
Burada maske yazıyor. Bu şey mi? Freddy maskesi takılı.
I'm not a master electrician, but the wiring will get the job done.
Aynen.
There weren't enough switches for all of the cameras, so I only hooked up the most important ones.
Herhalde o Bonnie, Chica, Freddy falan geldiğinde şu maskeye dokunacağım direkt.
The remaining ones are wired up to the main breaker in the parts and service room.
Şey yapacağım böyle.
You won't need to worry about those.
Bakacağım onlara doğru işte böyle.
As you've seen during the day shift, the animatronics love to stretch their legs, even when they are supposed to be off.
Henry had some technical explanation about their joints locking up or something, but I didn't pay much attention.
Merhaba Çok abi, burası sıkıntılı bir yer dayı.
If you don't see them on the cameras, you can check the hallway with your flashlight.
Of, Freddy de orada abi. Hı? Efendim üstüne dokunarak Evim boş abi.
Henry and William both assured me that the animatronics were harmless. But just in case, I figured out a way to get them to leave the office. At least with the newer models, they were designed to interact with other characters.
Tamam, sizin gitti. Müzik açalım biraz.
So I snatched an old Freddy headpiece from the parts and service room. Putting that on your head will trick the newer models into thinking you're one of them.
Tamam.
Try it out. It might smell though. It's pretty old.
Maske takma, tamam. Bunu zaten daha demin öğrendik.
Right, one more thing. You'll hear an alarm periodically once they start moving. All this means is that an animatronic tripped one of the ventilation motion sensors. Alright, I think that's everything for tonight. I'm not gonna call you again, you know, with the boss breathing over my shoulder.
Tamam. Tamam artık başlayalım ya hadi. Şey yaptı. Oo tamam, takabiliyoruz abi. Şuradan şöyle dokunduğumda tek takabiliyoruz. Tamam. O. Biri galiba havalandırmaya girdi. Veya girmişler. İkisi de şu anda biri 3'te bir o. Merhaba. Merhaba. Tamam gitti. Abi. Şurada şu anda bunu. Çıkar. Gitti abi, güzel. Ben yine şuraya doğru şunu tutacağım. Oh. Aa, tamam. Şey göreceğim abi de. Abi çok hızlı. Hem de çok hızlı. Merhaba çıkacağım. Şu vente girecek abi çıkardı. Girdi. Çıka girdi değil mi? Evet. Evet, çıka girdi. Şurada şu anda abi çıkar. Oo, gördüm. Gördüm, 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 Gördüm. Girebilirsin. Aha dur. Evet, Bonnie girmiş. Bonnie burada yine. Adam kayboldu. Saate bir bakalım, saat 4. Güzel. 2 saat kaldı çıkmamız. Git. Abi Bonnie de geldi ya. Tamam geldi. Abi vente girdi Bonnie yine ya. Merhaba. Abi. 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 Merhaba işte. Saat 5 abi. Hey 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 hey, sakin ol. Tamam. Güzel abi, saat 6 oldu. <coughs> Güzel. Of. Abi zaten bu arada FNAF 2 diye yazarsanız direkt en başta böyle bir görsel çıkacak. Ona tıklayın. Aynen. Yüklensin bakalım ve tekrardan girelim. Devam edelim. Bu sefer oğlum oha, kapının kalınlığı ne lan öyle? Neyse. Bunlar herhalde açamasın diye. De onu biz de açamayız.
Çok karanlık. Evet, kapı kapanmış. Yok artık hiçbir Şansım yok. Aiko'yu bulmak zorundayım. Hayır, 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 hayır.
Abi.
Nasıl? Aiko! Neredesin?
Salı.
Acaba doğru yerde miyim yahu?
Evet, bunu direkt susturalım. Kapattım direkt.
Ne yapıyorsun?
Abi şaka mısın? Yani dalga geçmiyorsun değil mi sen benimle? Çünkü bu kadar hızlı olmaz lazım. Saat daha 12. Kamera 12'deler. Güzel. Foxy ikinci gece mi geliyordu? Üçüncü gece mi abi?
Peşinden gelebilecek mi acaba? Şu an çok korkuyorum animatronikler diye. O yüzden
Şu an bir şey değil mi? Abi. Foxy ses çıkardı. Aha.
Jif Krem Mucizesi. Zümrüt değeriyle %100 çıkarır. Mucize
Hala burada.
Yemek sepetinden sanırım burger lezzetlerini 150 TL indirimle söyle.
Gülme sesi geliyor.
İkinizin de keyfi yerine gelsin.
Git sen de Foxy'cim. Merhaba. Çıka çıka da gitti. Güzel. Hiçbir kamera bozuk değil abi şu an. Çok iyi, çok güzel. Foxy burada. Şöyle bu taktiği arkadaşımdan aldım mesela. Foxy bana TP atıyordu. Birkaç kez oynadım da TP atıyordu. Arkadaşı böyle yapıyormuş, gidiyormuş. Ne ses çıkardım? Nerede abi? Hey. Hayır, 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 hayır. Ay abi. Çok bir şey değil mi? Altıma ediyordum. Aşırı korktum. Gerçekten aşırı ama aşırı korktum.
Etrafında
Bir an sigortaya döndüm var ya. Aklım çıktı ya.
Aradım aradım. Başka bir karakter. Bu
Gider misin artık? Foxy'ye bak. Abi kamera bozdu.
Burada kaçtı yani.
Git git lütfen git. Abi. Öldük abi.
Kapı mı? Evet, kapı. Açık değil mi?
Withered Foxy ben tam ışığı kapattığımda ortaya geldi değil mi?
Muhtemelen anahtarı bulduğum anda arkamdan yaratığın geleceğine %100 eminim. Oo, yine geldi. Yine ben bakınca mı yürümüyor? Evet öyle. Güzel. Sürekli koşsaydı çok korkunç bir oyun olabilirdi ya. Allah kahretsin, çok hızlı. Tam özür dilerim, korkunç bir oyun.
Neyse bir daha deneyelim abi.
Anahtarı... Oğlum bu ne? Yavaş yavaş yaklaşıyor bana. Nasıl titriyor bak, nasıl titriyor bak. Çok iyi. Yemin ediyorum çıldırıyor beni yakalamak için şu an.
Abi.
Ben bu anahtarı almam gece çok merak ettim. Ben kırmızı korku oyuncusu değilim.
Devam edelim abi.
Kafamı çeviriyorum. Kafamı çevirip kapı açmayı bile
Salo'dan devam. Oğlum gerçekten çok stresli derken abi korktum ya. Sus abi direkt. Evet. Şu bu arada hiçbir şeye yaramıyordur bence. Merhaba. Çıkacağım. Bonnie'ciğim. Foxy'ciğim burada. Merhaba Chica. Güzel. İyiyim. Öyle. Yaşıyoruz. Merhaba Bonnie'cim. Daha da nasılsınız? <sighs> Tamam, Chica gitti. Şimdi Bonnie'nin ağzına ağzına tutacağız. Hadi artık abi git, görüyorum işte seni. Hareket ediyor abi yani. Bonnie mi girdi abi? Evet, Bonnie girmiş. Selamünaleyküm kardeş. Merhaba. Merhaba Bonnie. Burada değil mi? Evet. Merhaba. Ay Bonnie diyorum şey Chica işte. Chica. Güzel. Şimdi bu buradayken şöyle yapsam ya. Şöyle yapsam tamam. Chica lütfen gider misin? Çünkü Fox ses çıkardı.
Evet, Foxy'yi yakaladık. Hiçbir kamera daha bozulmadı. Saat 1. Güzel. İyi gidiyoruz da Chica git. Oğlum çok streslendim şu an, git ya. Sonunda. Foxy'cim burada. Evet, Chica girdi. Evet, tabii ki de abi. Tabii ki de abi. Şu kamera bozuk değil, değil mi daha? Yok, değil abi. Ne ses çıkardı? Hangi kamera? 7. 7. Kamera bozulmuş. Merhaba. 7 7 7 7 7 bu. Tamam. Kanka, merhaba. Şöyle yüzüne doğru tutsam. Senin gerçekten gitmen gerekiyor ama abi şu an ya. Abi bir tane daha kamera gitti. Foxy ses çıkarırsa ben bittim. Git Chica git. Lütfen git. Abi çok stresliyim şu an. Saat 2-3 değil mi? Ay 3 abi. Abi git ya. Abi. Hangi kamera bozuldu? 13 gitti. 13 13. Hoppa. Ortaya bak. Kimse ışıklar yok. 2, 4, 7, 8, 12 gitmiş bir de. Dur dur dur. Abi. Dur. Ha? Abi. Oha. Adam karnıma gitar sapladı. Adam karnıma gitar sapladı ya. Hadi Foxy falan neyse oğlum, Foxy zaten öldürüyor bizi de. Yani gözümüze çıkarıyor daha doğrusu. Can çekiştirerek öldürüyor da. Abi Bonnie gitar sapladı bize.
Neyse, tamam, olur. Bugünlük video bu kadardı beyler. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok çok seviyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Beni izleyen büyüklerim varsa. İlk FNAF videomdu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Oyunun adı zaten yazıyor. Gördüğünüz gibi Five Nights at Freddy's 2 Reimagined. Başka bir şey diyemem. Çünkü her şeyi dedim zaten. Like istemeyeceğim. İçinizden gelirse atarsınız. İçinizden gelmezse abone olmazsınız. Like atmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ve bay bay.